Paydos Vakti. Geçim sağlamaktan arta kalan zamanlarda sanat yaratımı. Merhaba sevgili dinleyenler, ben Pelin Buzluk. Paydos Vakti'nin 4. yayında birlikteyiz. Bu yayında Yeni Mahalle'de otururken çarşıya her gittiğimde ayaküstü sohbet ettiğimiz kasap Hacı Ahmet abiyle söyleşeceğiz. Bu yayını kurgularken beni onunla tanıştığımız çarşıya, çalıştığı kasap dükkanına götürecek bir gezinti aradım ilkin. Bu gezinti bu kez imgesel değil, mekansal olacak. Yeni Mahalle'ye 2003 yılında taşınmıştık. Tuzluçayır civarındaki eski mahallemizde eve geç saatlerde de dönseniz asla rahatsız edilmezdiniz. Bu ihtimal aklınıza bile gelmezdi aslında. En fazla komşulardan biri yolunuzu keser, merakla nereden geldiğinizi sorardı. Yeni Mahalle'de ise durum farklıydı. Ana caddeye çok yakın bir konumda oturuyorduk. Buna rağmen hava kararınca eve gelirken tedirgin olurdum. Yabancı bir semtte olmanın etkisi de vardı belki ama burada insanlar epey farklıydı. Bunu komşularımıza ya da işte bizimle aynı fikirde olan kişilere söylediğimizde oranın yerlilerine, onların söylediklerine göre eski Yeni Mahalle ve bu eski Yeni Mahallenin eski insanları aslında böyle değildi. Ben de bu sözü duyduktan sonra işte sokaklar arasında, çarşı içinde eski Yeni Mahallenin izlerini görmeye çabaladım. Öncelikle iki katlı bahçeli evlere dikkat kesildim. Biz burada Ankara'nın en uzun sokaklarından birinde oturmuştuk. Miralay Nazım Bey sokağında. O zamanlar burada hala mebuslar için tasarlanmış o eski evlerden ayakta kalanlar vardı. Çarşıda ana caddelerden birine paralel uzanan Barlar Sokağı vardı sonra. Burası da yeni yeni mahalle için ayrıksı bir yerdi. Ama beni Yeni Mahalle'de asıl rahat hissettiren, kendi mahallemde hissettiren Ragıp Tüzün üzerindeki Bilge Sahaf'tı. Burada hem çok güzel arkadaşlar edindim hem de çok güzel kitaplar buldum. Çok sevdiğim yazarlarla tanıştım. Çarşıya alışverişe gitmem gerektiğinde yolu uzatmak, vakit kaybetmek pahasına sahafa uğrardım. 5 dakikalığına diye uğrayıp en az yarım saat geçirirdim orada. Sonra çarşıya ulaşır, fırına, manava ve en sonda kasaba uğrardım. O zamanlar et yiyordum hala. Kasapta da yine Hacı Ahmet abiyle ayaküstü sohbet ederdik. O her zaman neşeli olurdu. İşte mütemadiyen önündeki kağıda bir şeyler çizerdi. Bazen müşterilerin karikatürleri, silüetler gibi şeyler.
Şimdi de güzel bir sohbete koyulmadan önce izninizle kendisini size takdim edeyim. Hacı Ahmet Aykut 1964 yılında Kırşehir'de doğdu. O zamanlar köydeki her çocuk gibi 8-10 yaşlarında köy işlerinde çalışmaya başladı. Çalışma hayatına tam olarak 16 yaşında başladı. Bir yıl mobilyacılık işlerinde çalıştıktan sonra kasaplık mesleğini öğrendi. Ortaokul ve liseyi Ankara'da okudu. Yaz tatillerinde yine köyde çiftçilik, çobanlık yapmaya devam etti. İlkokul 1. sınıftan itibaren akranlarından farklı olarak resme ilgisi ve yeteneğinin olduğu görüldü. O zamandan beri kara kalem ve yağlı boya resimler yapıyor. Hala Ankara'da kasap olarak çalışıyor. Hacı Ahmet abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun efendim, hoş bulduk. Yayınınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ben şöyle bir soru sormak istedim sana. Senin resme ilgin, seni takdim ederken de benim söylediğim gibi ilkokul çağında başlamış.
Evet.
Akranlarından farklı bir yeteneğin olduğu da bu sırada keşfedilmiş. Bundan sonraki zaman nasıl geçti? Resimle ilgili süreç nasıl işledi ya da işledi mi? Biraz bize bundan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi ilkokulda resme ilgim belli olduktan sonra zaman zaman çok güzel resimler çizmeye çalıştım. Arkadaşlar arasında tabii seçilmiş oldum da bütün sınıftaki arkadaşlar ödev olsun, el sanatı olsun, ne olursa olsun hepsini bana yaptırırlardı. Misal uçurtma diyelim.
Hı hı.
Misal oyuncak diyelim. Herkes bana gelirdi. Çünkü yeteneğim çok güzeldi benim. Sade resim değil, her konuda yeteneğim çok güzeldi. Resim mesela ilkokul 3, 4, 5 diyelim. O şekilde zaten tam oturmuştu. Ortaokulda aynı şekilde. Öğretmen ders anlatırdı. Ben çaktırmadan dışarıda camdan dışarıdaki arabaları çizerdim.
Hı hı.
Öğretmenin resmini çizerdim. O yüzden pek derse de dikkatimi vermezdim ama bu benim içimde farklı bir duygu. Nasıl bir duyguysa anlatamam. Benim tek üzüldüğüm konu şu. Öğretmenler, hani resim öğretmeni diyelim, yeteneğin olduğunu fark ediyorlar.
Hı hı.
Çok güzel resim yaptığını söylüyorlar. Bizim dönemimizde o zaman böyle çok aydın değildik. Büyüklerimiz aydın değildi.
Hı hı.
Keşke beni yönlendirmiş olsalardı. Ahmet iltifat ediyorlar, çok güzel resim çiziyorsun diyeceklerine beni bilgilendirselerdi, aşılasalardı, yönlendirmiş olsalardı ben çok farklı bir yerlere gelirdim. Ama maalesef öyle bir bilgi sahibi olmadık.
Peki öğretmenler aileni böyle bir şekilde yönlendirseydi, sence ailen buna nasıl bakardı? Yani bu yönlendirmeye cevaben nasıl davranırlardı bunun üzerine sence?
Ailem o konuda yani bilgili değil ama herhalde kabul ederlerdi. Çünkü yapılan bir iş var, bir meslek var, bir yetenek var. Bunu değerlendirmek için yani bir şey demezlerdi. Beni yönlendirmiş olurlardı ama öyle bir imkanımız da yoktu.
Hı
Zaten ortaokul, liseyi bitirdikten sonra çalışmaya başladım.
hı.
Çalıştıktan sonra yani düşünebiliyor musun? Böyle bir malzeme alıp da bir yapayım düşüncesi de hep bende vardı ama sanki çok zor bir şeymiş gibi gelirdi bana. Kimse beni yönlendirmiyordu. Kendi çapımda çalışırdım. Yani bir boş kağıt bulsam hemen elimde kalem, hemen resim çizerim. Yani bu normalde bir türkücü, bir şarkıcı hep mırıldanır ya.
Evet.
Benimki de o şekilde. Benimki de o şekilde efendim.
Bir de malzemeler de tabii çok pahalı. Hani yani kara kalem çeşitleri bile bir çocuk için çok pahalı. Normal yani senin bunu nasıl edinirim diye düşünmen. Bir de şey geldi aklıma. Öğretmenler yani yönlendiren öğretmenlerin olsaydı aile biraz daha ciddiye alabilirdi.
Alırdı.
Ama mesela ailenin ciddiye almasıyla da bitmiyor dediğin gibi. Yani çalışmak zorundaydın çünkü maddi koşullar bir kere zorluyordu. Yani ailenin görüşü değişse bile senin erken yaşta çalışman gerekecekti belki de. O da başka, o zaten asıl engel o belki de.
Şimdi o resmin bir getirisi olup olmadığından tabii kimse bilemez. Büyüklerimizden dolayı. Bilmediği için pek sıcak bakmazlardı düşünüyorum. İsterseniz bir küçükken ortaokula giderken bir olayı anlatabilirim. Misal örnek.
Evet lütfen.
15 tatilde köye gittim. Benden 2-3-4 yaş küçük yeğenim de yanımdaydı. Rahmetli babam, amcam oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Ben de elime bir kağıt kalem aldım. Amcamın fotoğrafını çizdim. Ki tıpatıp oldu. Düşün, o orta bir, orta ikiye gidiyorum. Ne bir eğitim almışım, ne bir teknik olayını biliyorum. Sadece kendi becerim. Amcamın fotoğrafını çizdim ama gizliden. Söylemeyecektim. Yeğenim tabii çocuk olduğu için dede dedi, dayım amcamın resmini çizdi. Bunu diyen sen misin? Tabii babam kızdı, amcam bozulmuş gibi oldu. Bunlar o zamanki insanlarda farklı bir şeydi. Hani ayıplanırdı sanki. Türkücü olmak, ressam olmak sanki ayıplanır gibi bir şeydi.
Hmm.
Sonra düşünebiliyor musunuz? Babam beni ikna etti. Ben hani üzüldüm. Bunda kötü bir şey yoktu. İkna etti. Evine gittim. Elini öptüm. Özür diledim. Yani düşün.
Çok acı ya.
Artık
Sanki hakaret etmişsin gibi.
başka türlü bana nasıl yardımcı olurlardı tabii o kadar da bilmiyorum.
Evet. Ama şeymiş yani yine de bu özür dilenecek bir şey gibi bir çocukken sana gösterildiği halde yine bunun peşini bırakmaman, peşinden gitmen. Çünkü çok yetenekliymişsin. Kendin de hani hem mutlu da oluyormuşsun resim çizmekten. Bunu bırakmaman çok güzel. Yani kendine inanman çok güzel.
Çok farklı bir şey. Resim yaptığım zaman ben dünyayla ilişkim kesiliyor.
Peşinden gitmen dedim ama zaten o seni bırakmazmış. Hani böyle bir mutluluğun diyeyim yani. Hani bundan duyduğun mutluluğun peşini zaten bırakmazmışsın. Peki bu bütün bu şey sana kalsa yani çocukluğundan itibaren hiçbir maddi kısıt olmasa ya da işte ailen senin hakkından karar vermese sen nasıl bir yol izlerdin?
Benim şimdi her şey benim istediğim gibi olsaydı resimle ilgili bu konuda emin ol ki ben çok farklı şeyler yapardım. Tabii o zaman ressamlık nedir bize çok büyük gelirdi. Ulaşılmayacak bir şey gibi gelirdi. Ama ben bu yeteneğimden dolayı ben çok iyi biliyorum. Çünkü yaptığım resimlerden belli. Ben çok güzel bir yerlere gelirdim. Artı resimden hariç heykeltıraş. Askerden geldiğimde 86 yıllarında köyde dağda dolaşırken çocukluk şeyler aklıma geldi. Anlatabilirim değil mi bunu?
Aha, tabii tabii.
Müsaadeniz var.
Tabii ki.
Bizim orada böyle cam macunu gibi toprak var. Ondan gittim aldım. Çocukken yaptığımız işler. Eve götürdüm. Ondan ben neler yaptım el işi. Güvercin, söylemesi ayıptır, tosun, dana heykeli.
Hı hı.
Sonra aklımdan geçti acaba Atatürk'ün büstünü yapabilir miyim diye. Bak hiçbir uğraşım yoktu benim. Hiçbir yeteneğim yoktu. Yani yetenek dediğimiz tecrübe,
Hı hı. Eğitim ya da.
eğitim.
Evet, evet.
Emin ol ki Atatürk yetenek var, içten gelen bir şey.
Ama yetenek var.
Atatürk'ün büstünü yaptım. Tıpatıp okula götürdüm. Okulda sonradan bir müfettiş gelmiş. Öğretmene sormuş tabii bu neyin nesi falan. Demiş böyle böyle bizim bir arkadaş yaptı. Müfettişin dediği kelime sadece şu yani tabii üstten. Bu yeteneği değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Hiçbir eğitim almadan kendi yeteneğimle Atatürk'ün büstünü yapmak ne demek? Çok kolay bir şey değil.
Çok mutluluk verici bir şey. Böyle bir yetenekle doğmak, bu yeteneği yaşamak, tanıklık etmek. Ama bir yandan da bunun üstüne gidememiş olmak insanı üzüyor tabii. Şimdi mesela sen yine işini severek yapıyorsun belki ama bu yorucu çalışma şartlarında bu kadar seni mutlu eden bir uğraşa, resim yapmak ya da işte heykel yapmaya vakit ayırabiliyor musun? Bir de onu sorayım. Yani sen geçim sağlamaktan arta kalan zamanda bu uğraşa nasıl devam ediyorsun? Edebiliyor musun ya da?
Şimdi Pelin, ben bu yağlı boya işini de anlatayım.
Hı hı,
Belki sorunuza cevap vermiş olabilirim.
hı hı,
Ben iş yerinde böyle çalışırken boş zamanımda elimde hemen kağıt kalem var. Gelen müşterilerin karikatürlerini çizerdim. Göstermiyordum tabii de. Akrabası geldiği zaman gösterirdim. Emin ol ki misal annesi mi babası mı hemen tanırdı bu şekil. Sonra bizim bir müşteri de geldi. Ahmet Bey dedi, hayırdır resim çiziyor dedim böyle böyle. Baktı dedi sende bu yetenek varmış. Var dedim ama değerlendiremiyorum dedim. Beceremedik işte. Böyle boşa gidiyor. Bana şey aldım. Ben tabii kendisinden rica edince yağlı boya, tuval, fırça türü malzeme aldı.
hı hı,
İnan ki renkleri bile bilmediğim için dedim ana renkleri sen bana bir kağıda not al da hangi boya karıştırıp da yani hangi renk çıkar.
hı hı,
Düşünebiliyor musun? Sadece onun o şekilde belirlemesiyle ben bir at çizdim. O bayan kendisi de ressammış. Bir at çizdim. Benim çizdiğim at onunkinden çok çok güzel oldu. Hayran kaldı. Ahmet dedi sen ilk defa çalışıyorsun. Tecrüben yok, eğitimin yok, renk karman yok. Bu nasıl bir şey? Ama dedim abla böyle böyle. Tabii o da üzüldü.
hı hı.
O biraz beni cesaretlendirdi. Yani kendi çapımda birkaç tane çizdim. Çizebilir miyim diye çizdim ama gerçekten mükemmel çizdim. Yani bunu sadece ben demiyorum da o ressam bayan arkadaş da söylüyor. Diğer çevredeki arkadaşlar da söylüyor.
Evet, görenler bana da söylediler. Yani ben o at resmi görmedim, diğer resimlerini gördüm.
Bunu
Bana da söylediler. Belki de sözünü kestim ama belki bu renk hani renkleri bilmiyorum dedin ya. Belki de böyle bir gözün de vardı. Hani sen hiç renklerle, yağlı boyayla çalışmamıştın ama muhtemelen bakarken doğaya, etrafa hani renk üretmek ayrı bir şey boyalardan ama renkleri de tonları da ayrı ayrı gördün belki.
renk üretmek ayrı bir şey tabii.
Onu gören hani o yeteneğin belki bunu da içeriyordur.
İşte o yetenek içinde her şey var. Resimle ilgili, doğayla ilgili, el becerisiyle ilgili her şey içinde o yetenek var ya. O aynı şekilde benim mesleğe de yansıyor. Benim meslek belki biraz isim olarak kasap deyince farklı bir şey tabii ki kasap. Şimdi kasapla resmi yan yana getiremezsin. Ama benim o yetenek et işlerken de aynısı.
Yani el becerisi olarak.
Sanki el becerisi olarak sanki o bıçak değil de elimde kalem var, fırça var. Bunu müşteriler bana söylüyor. Ahmet diyor sen eti hazırlarken diyor sanki resim çiziyorsun. Düşünebiliyor musun? Bak resimden daha çok anlayan kişiler bu lafı söylüyor.
Yani senin mesleğinde tabii belli bir sertlik, hani katılık
Evet, isim olarak da öyle tabii ki.
gerektiriyor da yani hani senin kol gücüyle de çalışıyorsun. Şimdi ama resmin estetiği bundan uzak mı ya da aksine yakın mı ya da hiç birbiriyle ilgisi yok mu? Bunu tabii ki sen bilirsin. Çünkü resim her zaman bir yumuşaklık taşımak zorunda da değil resme yaklaşım. Bir bu var. Bir de tabii senin bir malzemeye ihtiyacın var işlemek için.
Malzeme ihtiyaç var, doğru.
Evet, elin bir malzeme istiyor. Belki bununla da ilgili olabilir. Buna ne dersin? Bununla ilgili olabilir mi?
Şimdi malzeme, biz kara kalem, normal kalem kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani onun ayrı bir kurşun kalemi var, ayrı bir kalemi var, ayrı bir silgisi var. Malzeme olduktan sonra el işler. Malzeme olduktan sonra yetenek her şeyi meydana çıkarır. Çocukken demeyelim de yani gene 20-22 yaşlarında vardım.
Hı hı.
Tahtadan el becerim mükemmel bir şeydi. Keşke bunları icra edebilseydim. Elime bir bıçak alırdım. Çobanlık yaptığım sıra. Budanmış şeyleri gördüm ben. Kavak ağaçlarını gördüm. Düşünebiliyor musun? Kavak ağacı sonuçta. O bile benim ilgimi çekiyor. Aldım, cebime koydum. Onlarla ben ne şekiller yaptım. Ben çobanlık yapıyorum daha da. Vaktimi boşa götürmüyorum. Ne şekiller yaptım. Helikopter yaptım. Kılıç yaptım. Kolye yaptım. Düşünebiliyor musun? Bak orada baktım ki arkadaş ağaçları buduyor. Kavak ağaçlarını buduyor. O ağaçları gözüm orada kaldı. Aldım. Onları işledim.
Yani,
Taş. Yerde bir taş, parlak bir taş buldum. Daha da sıradan bir taş.
hı hı.
Onu aldım. Onunla kolye yaptım.
Yani işte
Bıçakla düşünebiliyor musunuz? Bıçakla oydum oydum kolye yaptım.
her şey sana malzeme oluyor her şey işte.
Kalp resmi, kalp.
Çünkü bir ihtiyaç gibi o.
Her şey çok güzel, çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz. Her şey bana malzeme oluyor. Ne bileyim. İnşallah, inşallah emekli olduktan sonra bu hevesim içinde kalmaz da bir şeyler yapmaya çalışırım.
Peki böyle bir ne bileyim işte emekliye ayrılacaksın belki yakın zamanda, biraz daha kendini hani resme vermek en azından ne bileyim buna bir bütçe ayırmak gibi bir imkanın olabilir mi? Çünkü bütçe de istiyor tabii.
Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Çünkü Ne bileyim yani üzülürüm. Hiçbir şey yapmasam üzülürüm. Allah izin verirse emekli olduktan sonra bir kursa gitmek istiyorum. Ders almak istiyorum. Ders aldıktan sonra çok güzel şeyler yapacağıma ben inanıyorum.
Evet, ben de inanıyorum. Çok fazla böyle eğitime ihtiyacın olmayacak belki. Çünkü öyle bir gözün var. Hani o kararı ölçen, kağıda geçiren, o gözü geliştirmişsin zaten öteden beri.
O yetenek zaten var.
Evet, evet. O yüzden yani umarım bu yeteneğin peşinden gidebilirsin. Şey de geç de olsa.
İnşallah, inşallah.
Evet.
İnşallah. Pelin Hanım, bizim bir müşterimiz vardı. Şimdi isim olarak şey yapmayayım da yüksek mertebede emekli.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Bana dedi tek kelime şu. Ahmet oğlum dedi, resimlerimi gördü benim. Ahmet oğlum dedi, keşke sen benim oğlum olsaydın. Ben seni öyle bir yerlere getirirdim ki. Çünkü senin yeteneğin çok farklı dedi. <laughs> İşte bu tür şeyler duyunca hoşnut oluyorsun ama bir de üzülüyorsun yapamayınca, icra edemeyince üzülüyorsun.
Ya evet, evet. Ama yani yine hala peşinden gidebilirsin. Tabii çok belki o profesyonel olarak gitme yaşlarım geçti diye düşünüyor olabilirsin ama hiç öyle düşünme bence. Yani gidebildiğin kadar peşinden gidebilirsin hala bence.
En aslında kendimi tatmin etmek için uğraşacağım. Ama tabii ki baştan olmuş olsaydı Kasap Ahmet değil, ressam Ahmet olurdum.
<laughs>
Heykeltıraş Ahmet olurdum. Meslek ayrı bir şey. O büyük bir nimet, farklı bir şey ama bu yetenek çok çok farklı bir şey. Yani 100 kişiden bir kişide bulunabilir, 1000 kişide bir kişide bulunabilecek şeyler bunlar.
Evet, yani bir de bundan para da kazanabilirdin. O yeteneğini ne kadar geliştirebildiğine, neler yapabildiğine bağlı olarak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Bir de çok mutlu olduğun bir iş olurdu bir yandan da. Bambaşka bir şey, hayat yaşamış olurdun tabii ki.
Benim içimde farklı bir his uyandırıyor. Bir arkadaş ortamında oturuyoruz. Misal kişiler dikkatimi çeker, aklımda onun resmini çizmek gelir. Çiziyormuşum gibi bakarım. Yani bu farklı bir şey.
İşte o sanatçı gözü ya, o sürekli işliyor sende ve şey yapmak istiyor, üretmek istiyor, dışarı çıkmak istiyor.
Üretmek istiyor.
O durmayacaktır yani hiçbir zaman durmaz. Bu da çok harika bir şey, bir hediye gibi bir şey bir yandan da. Çok teşekkür ederim Ahmet abi.
Pelin'cim ben teşekkür ederim.
Çok
Bana böyle bir imkan tanıdığın için sağ ol, teşekkür ederim canım.
çok güzel bir sohbet oldu. Dilerim daha fazla resim yaparsın. Hatta işte seramik belki heykel yaparsın. Yine biz konuşuruz. Böyle bir konuşmuştuk. O zaman böyleydi, şimdi böyle oldu diye. Bu sefer olumlu bir farkı konuşuruz. Dilerim ileride.
İnşallah farklı bir durumda olur inşallah, inşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Size de başarılar dilerim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki